Bismillahirrahmanirrahim. Sayın hocalarım, İnşallah bugünün son dersinde söz verdiğim gibi muhadese kitabımızın onuncu dersini de çekeceğim Allah'ın izniyle. Yarın Diyanet'in Arapça seviye tespit sınavına katılacağım. O yüzden e, yarın ders yapamıyorum. Hem yaptığım canlı dersler hem sizinle yaptığımız kayıtlara ara vereceğim. Pazartesi günü de doktor randevum var. Aynı şekilde pazartesi günü de ara vermek zorundayım. İnşallah salı günü yine aynı bu hızla, yine aynı bu tempoyla videolara devam edeceğiz. Bugün nazar değmesin tam yedi tane video kaydettim. Dün gece de iki tane kaydetmiştim. Toplam dokuz tane video kaydını bugün sizlerle buluşturdum. Bunlardan üç tanesi muhadese kaydı, üç tane de, üç tanesi Kavaidül Müşeccia'nın nahiv kitabından, üç tanesi de Kavaidül Müşeccia'nın sarf kitabından olmak üzere inşallah nazar değmesin dokuz tane video kaydında bulundum bugün. İnşallah onuncu dersimizde muhadese kitabımızı ki yarılamış olacağız bu videoyla. Vecebatu taam, yemek öğünleri, Vecebatu taam, yemek öğünleri isimli bir temamız olacak Allah'ın izniyle. Tam da şu akşam yemek saatinde güzel bir kayıt olacak. Dehalet Semiratu ila gurfeti Hatice. Semira Hatice'nin odasına girdi. Ve kalet dedi ki Sabahul hayr ya Hatice. Hayırlı sabahlar Hatice. Sabahun nur ya Semira. Nurlu sabahlar Semira. Hel minel mümkün. Mümkün mü? En es'eluki sualen. Sana bir soru sormam. Sana bir soru sormam mümkün mü? Bitte'kid tabii ki. Bitte'kid tabii ki. Tefaddali ya sadikati. Buyur arkadaşım. Buyur arkadaşım. Eyne ye'kulu tullabu. Öğrenciler nerede yiyorlar? Et-ta'ame yemeği adeten genellikle. Öğrenciler yemeği genellikle nerede yiyorlar? Huna burada. Huna burada. Fi mat'amil camia. Üniversitenin yemekhanesinde yiyorlar. Hakkan gerçekten mi? Hakkan gerçekten mi? Ve kem vecbeten kaç öğün yukaddimu fil yevm. Günde kaç öğün takdim ediliyor? Yani kaç öğün sunuluyor günde? Yukaddimu vecbeteyni fakat sadece iki öğün sunuluyor. El fatur sabah kahvaltısı vel gada öğle yemeği. Mete yebdeul fatur kahvaltı ne zaman başlıyor? Kahvaltı ne zaman başlıyor? Yebdeul faturu kahvaltı başlıyor. Kable dersil evveli birinci dersten önce. Ve bikemil vecbe öğün ne kadar? Bir öğün ne kadar? Bi selâsil leyrat üç lira.
üç lira. Rai'un muhteşem, harika. Hâzâ münasibun li cidden. Bu benim için gerçekten çok uygun. Bu benim için gerçekten çok uygun. Şimdi burada birkaç tane kelime ve tabirlerimiz var. Bittekid, yani kesinlikle, tabii ki de, tefaddali buyur, tefaddali buyur. Hel minel mümkün, mümkün mü? Mesela hel minel mümkini en eftehan nafizete, pencereyi açmam mümkün mü? Hâzâ münasibun, bu uygundur. Hâzâ münasibun, bu uygundur. Hâzâ efdalu lissihhatı, bu sağlık için en iyi tercihtir. Hâzâ efdalu lissihhati, bu sağlık için en iyi tercihtir. Şimdi diyalogumuza devam edelim. Ve mete vaktul gâdâ? Öğle yemeğinin vakti ne zamandır? Öğle yemeğinin vakti ne zamandır? Öğle yemeğinin vakti ne zamandır? El gâdâ'u öğle yemeği ba'de salati zuhri öğle namazından sonradır. Öğle namazından sonradır. Ve mâzâ yekûnu fil gâdâ? Öğle yemeğinde ne oluyor? Öğle yemeğinde ne oluyor? Envâ'u çeşit, hasail hadravat yani sebze çorbası çeşitleri. Sebze çorbası çeşitleri. Ve ta'amun bil lahmi ve et yemeği, ev decac veya tavuk yemeği. Ve eyne ye'kulu tullabu öğrenciler nerede yiyorlar? Vecbetel aşa akşam öğününü. Öğrenciler akşam öğününü nerede yiyorlar? El aşa'u El aşa'u akşam yemeği fis sekeni tullabi öğrenci yurdunda genellikle. Akşam yemeği öğle, öğrenci yurdunda genellikle. Vecbetul aşa'i akşam öğünü yecibu gerekir en tekune hafifeten hafif olması gerekir. Hafif olması gerekir. Neam evet hâzâ efdalu lissihhati. Evet bu sağlık için en tercih edilendir diyebiliriz tercümemizin sonunda. Şimdi öğrendiğimiz yeni kelimelere bakalım. El kelimatul cedidetu vecbetun öğün kelimesi, vecebetun öğünler. Vecbetun öğün, vecebetun öğünler. El fatur sabah kahvaltısı.
El faturu sabah kahvaltısı. El gadâ'u öğle yemeği. El gadâ'u öğle yemeği. El aşâ'u akşam yemeği. Kaddeme sundu, ikram etti. Yukaddimu kaddim, muzari ve emir versiyonları. El hasa çorba kelimesi. Eşşurbetu diğer bir tabirle eşşurbetu ama e, tabii ki biz ne yapalım bunu? E, hasa olarak kullanalım genellikle. El hasa dediğimiz gibi çorba kelimesi. Hafifetun hafif, dıddu thakile yani ağırın zıttı, ağırın zıttı hafif kelimesi. Şimdi gelelim alıştırmalarımıza. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Da alamete sahih evil hata emamel ibarat. Az önce okuduğumuz diyalogla alakalı bir takım burada cümlelerimiz olacak, ibarelerimiz olacak ve biz doğru olanlara doğru işareti, yanlış olanlara da yanlış işaretini koyacağız. Hemen bakalım. Fi mat'amil camiati, üniversite yemekhanesinde vecbetun vahidetun bir öğün vardır. Bu yanlış, iki öğün olacaktı. El faturu fis sabah, kahvaltı sabahleyindir. Bu doğru. Vecbetul aşai, akşam yemeği öğünü yecibu en tekune kebireten, büyük olması gerekir. Bu yanlış, hafif olması gerekir olacaktı. Vecbetul aşa, akşam yemeği öğününde el beydu ve zeytun, yumurta ve zeytin vardır. Bu da yanlış, bu kahvaltı öğünü. Fi vecbetil fatur, kahvaltı öğününde lehmun et ve hadravatun ve sebzeler vardır. Bu da yanlış maalesef. El vecbetul vahidetu, bir öğün bi selâsi leyrat, üç liradır. Bu doğru. El vecbetul hafifetu, hafif öğün mudirratun lissihhati, sağlığa zarar verir. Bu kesinlikle yanlış. Sağlığa en faydalı olanıdır. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Ecib anil esile, soruları cevaplayın alıştırması. Bakalım. Eyne ye'kulu tullabu et-ta'ame? Öğrenciler yemeği nerede yiyorlar? Öğrenciler yemeği nerede yiyorlar? Ye'kulu tullabu et-ta'ame fi mat'amil camiati. Üniversite lokantasında. Üniversite yemekhanesinde yani. Kem vecbeten fil yevm. Günde kaç öğün yemek vardır? Ya da günde kaç öğün vardır? E, fil yevmi selâsu vecebat. Günde üç öğün vardır. Fatur, gada, aşa. Meta vecbetul gada? Öğle yemeği ne zamandır? Vecbetul gadai ba'de salati zuhri. Öğle namazından sonradır. Bikemil vecbetul vahidetu. Bir öğün ne kadardır? El vecbetul vahidetu Selâfetu lirat. Üç liradır. Hel ye'kulu tullâbu vecbetel aşâi fil mat'am? Öğrenciler akşam yemeği öğününü yemekhanede yiyorlar mı? La, hayır. Ma ye'kulu tullâbu vecbetel aşâi fil mat'ami olacak. Mete tekunu vecbetul fatur? Ö, e, yani kahvaltı öğünü ne zaman olur? Tekunu vecbetul faturi mesela kablet dersi, dersten önce. Kablet dersi ya da kablet dersil evveli, birinci dersten önce diyebiliriz bu sorumuza cevap olarak. Et-tedribu thalithu, üçüncü alıştırma. Geldik üçüncü alıştırmaya. Boşluklara uygun kelimeleri koyacağız. Boşluklara uygun kelimeleri koyacağız. Koyacağımız kelimeler burada. Boşluklarımız da hemen karşımızda. Hemen ne yapalım? <laughs> Yerleştirmeye başlayalım. Ummi tucehhizu. Annem hazırlıyor. Annem hazırlıyor. E, taamel fatur olmaz. E, fis sabahi el fatur. Ne diyelim mesela buraya? Vecbeteynil faturi fis sabah. Kahvaltının iki öğününü sabahleyin hazırlıyor. Olmaz. Deneyelim bakalım. Ekeltu vecbete vecbetel gada. Evet, buraya iki numara diyelim. Öğle yemeğini, öğle öğününü yedim. Babamla beraber evde yedim. İki numara. Nehnu ne'kulu. Biz yiyoruz. Mines sabahi ile mesa. Vecbeteyni buraya üç numara. Biz sabahtan akşama kadar iki öğün yiyoruz. Üç numara. La ekulu vecbeten thakiletun. O da olmaz. Ee, la ekulu vecbetel vecbetet taam. Yemek öğünü yemiyorum uykudan önce olabilir. Bu dört numara. Uhibbu taamel uhibbu taame ceddeti. Nenemin yemeğini seviyorum köydeki. Köydeki ya da köyde nenemin yemeğini seviyorum ya da köydeki nenemin yemeğini seviyorum. Beş numara. Şeribtu el halibe. Evet, altı numara süt içtim. Fi vecbetil fatur. Kahvaltı öğününde süt içtim. O zaman şurada e, hareke hatası var. Burası olması gereken e, ne olacaktı? Bakalım bir numara. Evet, o bir numaraya gelecek. Yani ummi tucehhizu e, thakiletel fatur.
Kahvaltının, evet, maalesef bazı yatım, yazım hataları var kitabımızda. Ee, hepsi yerine çok güzel oturdu. Sadece e, bu thakile kelimesi buraya oturmadı. Ummi tucehhizu. Annem hazırlıyor. Thakiletel faturi. Yani ağır bir kahvaltı desek e, o mana bile burada ters olacak ama biz öyle diyelim. Thakiletel faturi olacak burası. Et-tedribur rabi'u, dördüncü alıştırma. Gelen diyaloğu düzenleyeceğiz. Gelen diyaloğu düzenleyeceğiz. Şimdi burada karışık bir diyalog var. Selim ve Kerim arasında şöyle bir bakalım. Helil aşâ'ul hafifu ceyyidun. Ne'am el aşâ nahnu ne'kulu selâse vecebet. İzen seyeşrebul mâ. Helil mâ'u mufidun. Hel tuhibbu hasâl hadravat. Bakalım şimdi. Kem vecbeten gibi bir soru da yok. Ee, mesela helil aşâ'ul hafifu ceyyidun. Nahnu ne'kulu selâse vecebatin. Bakalım başlangıç cümlesi olarak hangisi olabilir? Başka devamı var mı? Devamı yok. Şöyle biraz üzerinde düşünelim. Şimdi şunu birinci cümle olarak kabul edelim. Nehnu ne'kulu selâse vecebatin. Biz üç öğün yiyoruz. Ee, biz üç öğün yiyoruz dedi Kerim. Ee, ya da bakalım nehnu ne'kulu selâse vecebat ve nehnu ne'kulu vecbeteyni fil beyt. Biz iki öğün evde, biz evde iki öğün yiyoruz dedi Selim buna cevap olarak iki numara. Sonrasında e, ne olabilir? Şunu geçtik. E, Hel tuhibbu hasal hadravat, sen e, sebze çorbasını seviyor musun dedi Kerim. E, Neam ene uhibbu hasal hadravat kethiran. Evet, ben sebze çorbasını çok seviyorum. Sonrasında ne olabilir? E, helil mâ'u mufidun, su faydalı mıdır? Mesela su faydalı mıdır? beş numaralı sorumuz burada. beş numaralı cümlemiz su faydalı mıdır? Ee, Neam el mâ'u mufidun cidden. Evet, altı numara. İzen seeşrebul mâ'e kethiran. O zaman ben çok su içeyim. yedi numara. E, sonrasında helil aşâ'ul hafifu ceyyidun. Yani akşam yemeğini hafif yemek iyi midir? E, sekiz numara. Neam el aşâ'ul hafifu ceyyidun kablen nev. Evet, uykudan önce hafif akşam yemeği yemek iyidir. dokuz numara. Ee, sonrasında ne kaldı bakalım?
Ee, Elhamdülillahi ala ni'amillah. Allah'ın nimetlerine hamdolsun. Bu da geriye kalan son cümlemiz oldu. onuncu cümle. Et-tedribul hamisu Et-tedribul hamisu beşinci alıştırma. Tehavir me'a sadikike alel esileti latiye. Yani gelen soruları arkadaşınla beraber diyalog yap alıştırması. Kem vecbeten te'kulu ailetuke. Senin ailen kaç öğün yiyor? Ne diyelim? Te'kulu aileti vecbeteyni. Benim ailem iki öğün yiyor. Eyye vecbetin tufaddilu en te'kule fil mat'am. Hangi öğünü yemekhanede yemeyi tercih ediyorsun? Ufaddilu en ekule el fatura fil mat'am. Yani kahvaltıyı yemekhanede yemeyi tercih ediyorum. Meta te'kulu vecbetel aşa. Akşam yemeğin öğününü, akşam yemeği öğününü ne zaman yiyorsun? Ekulu vecbetel aşai ba'de salatil mağribi. Akşam namazından sonra. Men yücehhizu vecbetel faturi fil beyt. Evde sabah kahvaltısı öğününü kim hazırlıyor? Tucehhizu ummi vecbetel faturi fil beyt. Annem evde sabah kahvaltısı öğününü hazırlıyor. Fi eyyi vaktin vecbetul gadai fi amelike. Yani senin işinde, senin işinde öğle yemeği öğünü vakti ne zamandır? Ee, ne diyelim? Fi ameli vecbetul gadai vaktu vecbetil gadai e, ba'de salati zuhri. Öğle namazından sonradır. Ma vecbetukel mufaddale. Senin tercih ettiğin öğün nedir? Ne diyelim? Vecbeti el mufaddaleti el fatur. Kahvaltı. Mâzâ te'kulu fî vecbetil gadâi adeten. Genellikle öğle yemeği öğününde ne yiyorsun? Ekulu fi vecbetil gadâi lahmed decaci adeten. Genellikle tavuk eti yiyorum. Geldik altıncı alıştırmaya. Karin beyne estikaike anil vecebati selâseti min haythu. Yani burada arkadaşlarımızla bunu konuşacağız, tartışacağız arkadaşlarımızla. Mesela ken vecbeten fil yevmi diyeceğiz ona. Günde kaç öğün yiyorsun? Ya da günde kaç öğün vardır? Günde kaç öğün vardır? Mâzâ yucedu fil vecebatil hafifeti ve thakîle. Hafif öğünlerde ve ağır öğünlerde neler bulunur? Mâ hiyel et'imetul mudirretu vel et'imetul mufidetu. Zararlı yiyecekler ve faydalı yiyecekler nelerdir? Bunları arkadaşlarımızla tartışacağız. Gelelim yedinci alıştırmaya.
İstahdim et-ta'bira münasibun li cidden. Münasibun li cidden benim için gerçekten münasiptir kullanacağız ama zamirleri değiştireceğiz. Mesela helis si'ru münasibun leke, yani fiyat senin için münasip mi? Naam. Es-si'ru münasibun li cidden. Burada ene dediği için senin için münasip mi dedik, benim için münasip dedik. Helil kamisu münasibun lehu. Gömlek onun için uygun mu? Naam. El kamisu münasibun lehu cidden. Evet, gerçekten gömlek onun için uygundur. Helil vecbetu münasibun lene. Öğün bizim için uygun mu? Naam. El vecbetu münasibetun lene cidden. Evet, öğün bizim için gerçekten uygundur. Helis seyyaratu münasibetun lehum. Araba onlar için uygun mudur? Naam. Es seyyaratu münasibetun lehum cidden. Evet, araba onlar için gerçekten uygundur. Helil abaetu. Abae neydi? Ferace. Helil abaetu münasibetun lehe. Ferace onun için uygun mudur? Neam. El abaetu münasibetun lehe cidden. Evet, ferace onun için gerçekten uygundur. Helil beytu münasibun lehume. Ev o ikisi için uygun mudur? Neam. El beytu münasibun lehume cidden. Evet, ev o ikisi için gerçekten uygundur. Sekizinci alıştırmadayız. E, diyaloğu, diyaloğa cevap vereceğiz. Örnekte olduğu gibi diyaloğa cevap vereceğiz. Bakalım. Meta yebde'ul fatur. Kahvaltı ne zaman başlıyor? Yebde'ul faturu kable dersi. Dersten önce ya da dersten sonra. E, mete yahrucu tullabu. Mete yahrucu tullab. Öğrenciler ne zaman çıkıyorlar? Yahrucu tullabu ba'de dersi. Dersten sonra. Mete ne'kulul fakiyete. Ne zaman yemek yiyoruz? Ne'kulu el fakiyete ba'de taami. Yemekten sonra. Mete yebde'u dersu. Ders ne zaman başlıyor? Ders ne zaman başlıyor? Yebde'u ed-dersu ba'del istirahati. Ders istirahatten yani teneffüsten sonra başlıyor. Mete yeşrabul kahvete. Ne zaman kahve içiyor? Ne zaman kahve içiyor? Yeşrabul kahvete ba'del mağribi. Akşam namazından sonra. Mete yusafiru Muhammedun. Muhammed ne zaman yolculuk yapıyor? Yusafiru Muhammedun ba'del utleti. Tatilden sonra.
Ba'del utleti tatilden sonra. Mete yetenavelul halve. Ne zaman tatlı yiyor? Mete yetenavelul halve. Ne zaman tatlı yiyor? Yetenavelul halve. Yetenavelul halve ba'det taami yemekten sonra. Yemekten sonra. Evet, dokuzuncu alıştırmamız istebdil kemâ fil misal, örnekte olduğu gibi değiştir alıştırması. Örnekte olduğu gibi değiştir alıştırması. Ee, mesela et-ta'amu ente yufaddilu ne demişiz? Eyye ta'amin tufaddilu. Hangi yemeği tercih ediyorsun? Hangi yemeği tercih ediyorsun? Eyye medrasetin yedrusu. Hangi üniversitede okuyor? Eyye medrasetin yedrusu hangi üniversitede okuyor? Eyye kısmin nufaddilu. Hangi bölümü tercih ediyoruz? Entüme siz ikiniz yani eyye külliyetin tedrusune hangi üniversitede, fakültede okuyorsunuz? Eyye medinetin teskunu hangi şehirde oturuyor? Eyye salatin yusalliyani hangi namazı kılıyorlar? Eyyel hizai, eyye hizain telbesu hangi ayakkabıyı giyiyorsun? Gelelim etehaddesu bölümümüze. Kale Aliyun, Ali dedi ki ene eşrebu şâye me'al fatur. Ben kahvaltı ile beraber çay içiyorum. Ve akilu yiyorum, zeytin ve yumurta yiyorum. Emme gadâi el mufaddelu. Ancak benim tercih ettiğim öğle yemeği fehuvel hasa, o çorbadır. Vel lehmu bil furun, fırında ettir. Ve uhibbu semeke bil furun, ve ben fırında balığı seviyorum. Emme alel aşa, ancak akşam yemeğine gelince fe uhibbul vecebatil hafife, hafif öğünleri seviyorum. Misle gibi es-salatati salatalar vel fakiyeti meyve vel halibe süt gibi. Hivarun tebaduli karşılıklı konuşma diyaloğu. Tehavir Tehavir me'a sadikike, arkadaşınla beraber diyalog yap. An vecebatikumul müfaddaleti, tercih ettiğiniz öğünlerle alakalı ne yapacağız? Arkadaşımızla diyalog kuracağız. Yani ben öğünde şunu tercih ederim, günde şu kadar yerim, sen ne yersin, kahvaltıda neyi tercih edersin gibisinden arkadaşımızla burada tartışacağız, bir diyalog yapacağız. Evet, böylelikle onuncu dersi de tamamlamış olduk. İnşallah on birinci derste görüşmek üzere, hem muhadesenin hem de sarfın on birinci dersinde salı günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum sayın hocalar.